Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Koray Baysoy. Bugün e, oyun yapacağız. Oyunda çok kısa bir sürede yapacağız. Online oyun. Oyunda güzel olacak. Başlayalım. Tüm dosyaları, link, e, linkleri, sitelerin hepsini açıklama kısmında atacağım. Ben indirmekle uğraşmadım. O yüzden direkt dosyalar burada var. Evet, ilk başta domain alalım bir tane. Bu siteyi size atacağım zaten. Üye olmayı göstermiyorum. Kendiniz üye olmayı artık yani çözersiniz zaten. Re-, re-, register falan. Buraya ellemiyoruz. Hiçbir şey yazmıyoruz. Bu paralı site. Buraya yazıyoruz. Bu, e, bu kendisi veriyor bunu. Mesela comeze nokta com falan filan böyle kendisi veriyor. Oyunumuza bir isim koyalım mesela. Kalibu. Ben bunu koyuyorum. Buraya bir tane şifre yazıyoruz. Set up new account diyoruz. Ve oluştu diyor. Listeye geri dönüyoruz. Burada bu link diyor. Bunu biraz bekliyorsunuz. Refresh yapıyorsunuz. Videoyu duraklattım. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi go to C P panel. MySQL. Buradan database name, username, user, e, şifresi, tekrar şifre diyor. Ben yazıyorum mesela Koray, bunu da Koray yazalım. Buraya şifre yazın. Create database. Tamam. E, My, MySQL'de oluşturduk. Şimdi FileZilla'dan dosyaları veri tabanına atacağız. Atalım. Şimdi sunucu, kullanıcı adı ve şifre istiyor. Sunucumuz domainimiz. Kullanıcı adı buradaki kullanıcı adı. Şifre de, e, kendi hesap şifremiz. Bağlanalım. Ve gördüğünüz gibi geldi dosyalar. Açıyoruz. Buradan public H T M L dosyasına burada iki tane dosya veriyor. Bunları ellemiyorsunuz.
Şimdi size verdiğim dosyada upload var. Upload'ın içindeki tüm dosyaları tutuyorsunuz, sürüklüyorsunuz. Buraya kopyalıyorsunuz. Burada yazıyor kaç tane dosya kaldı. Ben videoyu duraklatacağım. Dosyalar bitince tekrar başlayacağım. Evet arkadaşlar, attı. Tamam, şimdi de internete giriyoruz. Sitemizi kopyalıyoruz. Ama sitemize direkt girmiyoruz. Sonra slash install slash new yazıyoruz. Ve karşımıza böyle bir şey geliyor. Kabul ediyoruz. Tamam. Hı. MySQL hostname. Buna localhost yazıyoruz. Localhost username. Username'imiz buradaki username. Data, database ya da yok. Aynen. Username. Bunu kopyalıyoruz. Password, oraya yazdığımız şifre. Database, buradaki database yaptığımız. Bunu da yapıştırıyoruz. Confirm diyoruz. Continue. Error. Yanlış bir şey yazdım galiba. Bir dakika. Arkadaşlar, sanırım sorunu buldum. Burada hostname yazan yere şurada host yazan şeyi yapıştırıyoruz. Tamam. Confirm. Continue. Burada çıktı installed ve bitti. Bakalım. Evet, hepsi yüklendi. Şu an sitemize gireceksiniz ama sizden install folder'ı silmenizi isteyecek. Burada bir tane install folder'ımız var. Bunu delete basıp siliyoruz. Evet. Bağlantı kesildi. Yeniden bağlanalım. Install klasörünü silin. Evet. Siliyor. Bu biraz sürüyor silmesi. Uzun değil ama sürüyor. Tamam, sildik. Şimdi sitemize giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı.
Quest diyelim öylesine. Bu tabi oyunun kendi dosyalarıyla koyduğunuz hali. Siz bu oyunu editleyeceksiniz. Dosyalarını, yeni eşyalar getireceksiniz. Market falan hep düzenleyeceksiniz. Ben böyle bir oyun yapmıştım. Yeni map'ler eklemiştim. Bir sürü yeni eşya eklemiştim. Bayağı kişi oynuyordu. yirmi otuz kişi falan oynuyordu. Ee, isterseniz siz de yapabilirsiniz yani. Sadece inanmanız lazım ve hayal gücünüzü kullanmanız lazım. Ee, eğer çok talep gelirse bir dahaki videomda bunu editlemeyi göstereceğim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone, e, yani kanalımıza yeni videoları, videolar yükleyeceğiz oyunlar hakkında. Onlar için abone olun derim yani. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.